Videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı ve Pusula kanalımıza abone olmayı unutmayın. Amerika'da çok garip bir olay yaşandı. Hamile bir kadın mucize denecek sayıda çocuklar doğurarak adını tarihe kazıdı. Hamilelik süresince herhangi bir olağanüstü durum gözlemlenmemişti. Ta ki o gün gelip de doğum yapana kadar. Amerikalı kadın tek seferde tam on yedi çocuk dünyaya getirdi. Doğumhaneye alındığında bitmek bilmeyen doğum tam otuz altı saat sürdü. on yedi çocuğun tek seferde doğumuyla doktorlar da büyük şaşkınlık yaşadı. İşin daha da garip tarafı ise annenin çocuklarını yedi aylıkken yani doğumdan iki ay önce prematüre olarak doğurmuş olması. Bilindiği gibi prematüre yani erken doğum sonucu dünyaya gelen çocuklar çoğu zaman gelişimlerini tamamlayamamış oluyor ve küveze alınıyorlar. Doğan on yedi çocuğu birden kontrol eden doktorlar hepsinin sağlıklı olduğunu, küveze ihtiyaç olmadığını görmüşler. Doğumdan sonra tüm hastane çalışanlarının görmeye geldiği kadına bu işin sırrı sorulduğunda onun yıllar boyunca hamile kalmadığı ortaya çıkmış. Yıllarca doktordan doktora giden kadın sonunda ünlü bir doktorda karar kılıp onunla tedaviye başlamış. Ancak her ne kadar tüp bebek denemesi yapmışlarsa da bir sonuç alamamışlar. Çocuk sahibi olamayan kadın durumu şöyle anlatıyor. Amerikalı Hristiyan bir ailenin üçüncü kızıyım. Diğer iki kardeşim benden büyük. İkisi de evli ve çocukları var. Bundan tam yedi yıl önce yirmi bir yaşında çok sevdiğim eşimle dünya evine girdim. Ancak ilişkimiz çok geçmeden birçok tartışmaya şahit oldu. Evliliğimin ilk yıllarından beri bu tartışmalar hep çocuk üzerine kuruluydu. Ben bir çocuk yetiştirmeye hazır olmadığımı düşünüyor, bu konuda eşimden anlayışlı olmasını istiyordum. O ise çocuk sahibi olmak ve geniş bir aile kurmak istiyordu. Onun bu çocuk sevgisi zamanla beni de celbetti ve ben de çocuk istemeye başladım. O günden sonra doğum kontrol yöntemini bıraktık ve yine de çocuğumuz olmadı. Acı gerçekle tam bir buçuk sene sonra karşılaştık. Doktorların söylediğine göre benim çocuğum olma ihtimali sağlıklı bir kadına göre oldukça düşüktü. Defalarca tedavi olmayı ve tüp bebek yaptırmayı denediysem de nafile. Bir türlü çocuk sahibi olamadık. altı sene süren bu mücadelemiz bizi oldukça yıpratmıştı. Evliliğimizden ne bir tat ne de bir keyif almıyorduk. Eşimle defalarca ayrılma noktasına geldik, sonra da barışmıştık. İşler böyleyken adetim olduğu üzere bir pazar günü kiliseye ayine gittim. Ayinde ilahiler okuduk, ibadet ettik. Tam bu sırada halinden Hristiyan olmadığı anlaşılan uzun sakallı ve cübbeli bir adam ayağa kalktı ve yüksek sesle ayini sabote etti. Dediği şeyleri net hatırlamıyorum ancak genel olarak İsa'nın bizim gibi bir insan olduğu, Tanrı'nın oğlu olamayacağı yönünde bir şeyler söyledi. Durumdan rahatsız olan papazlar güvenlikleri çağırıp adamı tekme tokat dışarı attırdı. O gün duyduğum şeyler aklımda yer etmiş olsa da Gerek akşam evde kahvemi almış penceremin önünde yağan yağmuru izlerken birdenbire İsa'nın Allah'ın oğlu mu değil mi diye düşünmeye başladım. Hakikaten İsa Tanrı mı? Tanrı evlenir mi? Eşi veya oğlu olabilir mi diye kafamda dolaşan bir sürü soruya cevap aradım. Ancak ikna edici bir cevap bulamadım. Bunun üzerine internette bu konuda araştırma yapmaya başladım. O gün kilisede ayini sabote eden adamın Müslüman olduğunu o zaman öğrendim. Müslümanlığın ne olduğunu araştırdıkça daha da ilgimi çekti ve sürekli kendi dinimle karşılaştırarak okumalar yapmaya başladım. Okudukça hayrete düşüyordum. İslam'la Hristiyanlık pek çok noktada kesişiyordu. Aslına bakarsak zaten köken olarak aynı soydan gelen bir peygamberler silsilesinin devamı gibiydi. İslam'la Hristiyanlığı karşılaştırmaya başladığım zaman ilgimi çeken ilk şey Peygamber Muhammed'in de tıpkı İsa gibi tertemiz bir insan olduğuydu. O da kavmini uyarmak için gönderilmiş bir elçiydi. Pek çok sıkıntılar çekmiş ve bu sıkıntılara rağmen her şeye göğüs germişti. Muhammed Peygamber'in salih bir insan olduğu kanaatine varınca acaba gerçekten vahiy aldı mı diye araştırmaya başladım. Bu sefer Kur'an ve İncil'i karşılaştırmaya başladım. İşte bu noktada gerçekten etkilendim. Çünkü Kur'an tek bir kitaptı. Oysa İncil'in pek çok alternatifi vardı ve tek bir metinden söz etmek ihtimal dahilinde bile değildi. Kur'an'ın ise Muhammed Peygamber'den bize kalan orijinal nüshaları hala elimizdeydi. İşte bu da beni çok etkiledi. Gerçekten bir dini din yapan şey nedir diye sordum kendi kendime. Peygamber ve kutsal kitap. Bu iki şey en temel ögelerin başında geliyor din için. Öyleyse bir dinin peygamberinin getirdiği kitap bize ulaşmamışsa, ortada birden fazla hakiki kitap olduğu iddia edilen kitaplar varsa o din tahrip edilmiş demektir. İşte İslam'da o dinin tahrip olduğu noktaya gelmediği, Tanrı'nın gönderdiği yeni bir buyruk ve yasa olmadığı diyen bir yazıya rastladım ve kafamda bir şimşek çaktı. Bu inanılmaz bir şeydi. Tanrı İsa'yı nasıl gönderdiyse Muhammed'i de öyle göndermişti. Öyleyse ona tabi olmak, getirdiği ilahi buyruğu öğrenmek gerekiyordu. Bir din düşünün ki peygamberlerin hayatı baştan sona güvenilir kaynaklarla aktarılmış. Onun tek bir günahı yoktur. Bir din düşünün ki kutsal kitabı olduğu gibi orijinal dilinde nesilden nesile aktarılmıştır. Onda hiçbir değişme yok. Bir din düşünün ki onun nasıl yaşanacağını peygamberleri tarafından uzun yıllar yavaş yavaş öğretilmiş ve uygulanmış. Bunlar da ona tabi olanlar tarafından nesilden nesile titizlikle aktarılmış ve son olanı sayarak ilahi buyruğun insanlara net bir şekilde ulaşmasını sağlıyor. Siz söyleyin, bu hakikat değil de nedir? İbrahim peygamberi hepimiz biliriz. O eline baltayı alıp müşriklerin putlarını kırmış, bir tanesini bırakıp boynuna baltayı asmış ve evine gitmişti. İnsanlar bu işi onun yaptığını anlayınca da kendisini bunu o tek kalan put yaptı diyerek onlara puta tapmalarının ne kadar yanlış olduğunu öğretmişti.
İşte o gün kiliseye gelen Müslüman adam söyledikleriyle bizim putlarımızı yıktı. Allah'a şükürler olsun ki onun gibi bir insan bugün Amerika'da insanları hakka davet ediyor. Onun sayesinde İslam'ı tanıdım ve Müslüman oldum. Tüm bunları eşime de anlattım. O da Müslüman oldu. O günden sonra evimizde büyük bir manevi değişim oldu. Ayın sonunu zor getirirken bereketlenen paramız bizi daha rahat idare etmeye, sebepsiz yere yaşanan tartışma ve sıkıntılardan kurtulup mutluluğa ulaşmamıza vesile oldu. Allah'a itaat ve ibadette geçen günlerimizde her türlü sıkıntıdan ona sığındık. Bir gün ihlasla ona ibadet edip çocuk diledikten sonra dinlenmek üzere yatağıma uzandım. Gözyaşları içinde uyuyakaldım. Rüyamda Efendimiz'i gördüm ve bana bereketli bir neslim olacağını müjdeledi. Rüyadan uyandığımda sevinçten hüngür hüngür ağladım. Çok geçmeden eşimden hamile kaldım. Ona da bu rüyayı anlattım. Allah'a şükürler olsun bugün on yedi tane çocuğum oldu. Allah hepsini kendisine itaat üzere yetiştirmeyi nasip eylesin. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmında görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.